Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bugünkü konuğumuz bilişim uzmanı Emre Hasan Ateş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız Emre Bey?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii tabii. Ee, ben kendim bilişim uzmanıyım. Algoritma ve bilişim uzmanı, yazılım ve programlamada uzmanımdır aynı zamanda.
Hı hı.
<clears throat> Üniversiteyi Hollanda'da okudum. Doğum yerim Ayvalık.
Neler yapıyorsunuz peki işinizde? Biraz detaylı öğrenelim.
İşimizde neler yapıyoruz? Ee, öncelikle siber tehditlere bakıyoruz biz. Yani internet üzerinden gelen şantaj, tehdit. Ağırlıklı konumuz bu. Aynı zamanda veri güvenliği sağlıyoruz firmalara.
Hı hı. Peki neden bu işi seçtiniz?
Neden bu işi seçtim? Bu işte şöyle bir durum var. Çok mağduriyetler yaşandı. Ee, Ben daha önce bir ekibim vardı benim. Ee, Siber saldırılarda şöyle bir şey yapardık. Biz güvenlik olaraktan geliştirdik kendimi. Hepimiz yazılımcıydık biz. Bir süre sonra zararlı sitelere müdahale ediyorduk. Yani pedofili ya da terör örgütlerine hizmet veren siteleri durduruyorduk biz daha önce.
Hı hı.
Bunları silmeye siliyorduk arkadaşlarımıza. Gönüllü olaraktan bir aradaydık hepimiz.
<laughs> Süper gerçekten.
Ondan sonra tehdit olayları bize gelmeye başladı. Önce bir arkadaşımın başına geldi. Aradı. Sen bilişim uzmanısın. Benim birisi görüntümü aldı. Beni tehdit ediyor dedi. Nasıl yardım edebiliriz? Düşündük, düşündük, düşündük. Bir şekilde biz karşı tarafın verilerini imha etmeyi başardık. Ondan sonra baktık ki bu yönde çok talep gelmeye başladı. Bunu yaptıktan sonra artık yani ben kendimi bir anda bu işin içerisinde buldum.
Hı hı.
Siber tehditlere bakan bir <laughs> firma kurmak zorunda kaldım ve resmi olarak bu işlere bakıyorum şu an.
Harika. Peki gelen talepler en çok hangi yönde oluyor?
En çok e, genelde dediğim gibi internet üzeri tehditler olduğu için birincisi e, görüntü çok alınır. Mesela Bulgaristan üzerinde çok vardır bu. Bulgaristan, Fas, Filipinler, Nijerya. Burada bazı çeteler var. E, kadın profillerine geziyorlar. Aslında kadın bile değiller. Erkekler sahte video oynuyorlar ve sizin görüntünüzü alıyorlar. Uygunsuz görüntünüzü alıyorlar sizin. Sizi bunun karşılığında tehdit ediyorlar. Yani bunu alırken de zaten arkadaş listenizi kopyalıyorlar sosyal medyada sizin.
Hı hı.
Ee, karşılığında para istiyorlar. İşte arkadaş listenize göndereceğiz. Bize şu kadar para gönderin. Ee, arkası gelmiyor zaten bu paraların. Bu kadar daha gönderin. Yani birisi diyor ki işte üç yüz euro gönderdim. Sonra bir üç yüz euro daha istediler. Sonra tekrar bir beş yüz istediler. Hiç sonu gelmiyor.
Sonu gelmiyor. Evet, evet.
Bunun hiç sonu bir zaman gelmez. Biz de burada işte onlara destek veriyoruz. Yani o görüntüyü silmesine yardımcı oluyoruz taleplerde.
Evet. Peki işinizin zorlu yönleri de vardır diye düşünüyorum muhakkak ki. Keyifli ve zorlu yönleri olarak ayıracak olursak ikiye. Nelerdir bunlar?
Şimdi zorlu yönleri müşterilerimiz genelde insanlar e, siber tehditte psikolojileri çok bozuk oluyor onların. Yani inanamıyorlar bizim o görüntüyü silebileceğimize, bu tehdit unsurunu ortadan kaldırabileceğimize inanamıyorlar ilk başta. Ve çok e, stresli bir şekilde bir başlangıç oluyor bizim.
Yani kişi zaten böyle bir tuzağa düştüğünde uykuları kaçıyor, uyku uyuyamıyor, sigara, yemek yemiyor, ne yürüdüğünü biliyor, ne konuştuğunu biliyor. O vaziyette gelen insanların en zorluk çektiğimiz nokta burası. Zaten bu insanların hem hayatları hem kariyerleri, aileleri hepsi bitiyor.
Hı hı.
Bizim yapacağımız en ufak bir hatada bunlar mahvoluyor. Yani en stresli noktamız bizim burası. En keyifli noktası da bu kişileri kurtardıktan sonra <laughs> aldığımız dualar.
Kesinlikle evet, bence de. Peki en güçlü yönünüz nedir?
Söylediğimi yaparım.
Arkasında durursunuz ve bitirirsiniz yani işi.
Evet. Söylediğimi yaparım.
Harika. Peki sizce başarı nedir?
Başarı nedir? Başarı destek almadan sıfırdan bir şeyleri başarmaktır bana göre.
Motivasyon kaynağınızı da sorayım o halde.
Motivasyon kaynağımız işte dediğim gibi insanları kurtarmak, bu ailelerin güler yüzü bizim için en büyük motivasyon kaynağı.
Peki hedefleriniz var mı bu yolda?
Bu yolda hedefimiz, yani hedefimiz dediğimiz yani bunu geliştirelim, bu şantajı durdurmaktır benim hedefim. Siber tehditleri durdurmaktır. Bununla ilgili gece gündüz arkadaşlarımla birlikte beyin fırtınası yaparız. Yani bu siber tehditleri nasıl durdurabiliriz? Bizim hedefimiz bunu durdurmak hedefimiz.
Harika. Peki başınızdan geçen unutamadığınız bir anınız var mı?
Birçok anım var.
Bir tanesini alalım.
<laughs> Bir tanesi, <laughs> evet.
<chuckles>
Bir gün araç kullanıyorum. Bir hanımefendi aradı ısrarla. Açtım telefonu. İşte çektim arabayı sağa artık, yani dayanamadım çok üst üste arayınca acil konuşmam lazım, acil konuşmam lazım. Dedi ki ben işte <laughs> erotik shop'tan bir kıyafet sipariş verdim kendime. <laughs> Evet dedim. İşte dedi benim arkadaşım var dedi, biz birbirimizle fotoğraf atıyoruz dedi. O da tesettürlü, ben de tesettürlüyüm dedi. E tamam dedim. Ben dedi işte onu atarken okul aile birliğinin grubuna attım fotoğrafı dedi. <laughs> Kendi çektim fotoğrafı, o kıyafeti giymiş, erotik shop'tan geldi. Okul aile birliğinin grubuna atmış fotoğrafı. Dedi ben ne yapacağım şimdi?
Bu, bu eski, çok özür diliyorum bölüyorum ama eski zaman, o zaman silme yok tabii.
üç dört yıl, üç dört yıllık bir olay yoktu. <laughs> Dedi ki ben ne yapacağım?
Evet.
Çocuğunuzu okuldan alın dedim. <laughs> Yani yapılacak buydu bence. En ilginç olaylardan bir tanesi buydu benim.
Evet, gerçekten o şimdiki şu anda dönüşü var ama evet maalesef.
O zaman yoktu. Üzücü bir durumdu.
Evet, kesinlikle. O yüzden yapmıyoruz ya da dikkat ediyoruz diyelim.
Yapmıyoruz. Evet.
Peki sohbetimizin sonuna geliyoruz ama sizi izleyenlere neler söylemek istersiniz son olarak?
Aslında birçok şey söylemek isterim. Burada yani sabaha kadar internet tehlikelerini anlatmak isterim size ama birincisi tehdit ve tuzağa düşenlere birinci önerim şu olacak.
Evet.
Kesinlikle para göndermesinler. Para gönderirlerse işi çok zora sokarlar. Yani şantaj çetelerinin şöyle bir çalışma sistemi vardır. Bunlar genelde sayıları hep elli altmışlı gruplar olurlar.
Birisi tuzağa düşürür, diğeri para transferine bakar. Tuzağa düşüren kişi paradan komisyon alır. Yani örnek veriyorum işte ben birini tuzağa düşürdüm diyor bir üst patronuna, diyor ki ben tuzağa düşürdüm diyor. Tamam demiştim de para gönderecek, bana bir tane isim ver. Western Union'la genelde para transferlerini yaparlar.
Hı hı, hı hı.
İsim geldiği zaman, dekont geldiği zaman bu üste gönderir dekontu. O gönderdiği dekonttan komisyon alır. Bu sefer video ile dekont bir üste gittiği için bizim müdahale şansımız daha da zorlaşır. Video biraz çoğalmaya başlıyor. Birinci kural kesinlikle para göndermemeleri. Bu tuzakta. İkincisi söylemek istediğim asıl önemli noktalardan birisi yurt içi şantajlara, yani biz ilgilenmiyoruz çok yurt içinde olan internet üzerindeki şantajlarla biz çok ilgilenmiyoruz. Çünkü burada kolluk kuvvetleri, savcılık müdahale edip anında sonuç alabiliyorlar. Bizim asıl ilgilendiğimiz yurt dışından gelen şantajlar.
Hı hı.
Çünkü yani yurt dışında yazışmalar çok zordur. Süreç almak imkansız gibi bir şey neredeyse. Ve görüntü anlık paylaşılabilen bir görüntüdür. Paylaşıldıktan sonra zaten yani durduruyoruz, paylaşılan bir görüntüyü de durduruyoruz ama hani çok bir anlam kalmıyor. İlk başta bize geldiklerinde biz hızlı müdahale edip bir saat içerisinde durdurabiliyoruz her şeyi.
Evet.
Yani bir videoyu önemli olan kökünden silmektir. Video silinmediği sürece, şantajcının elinde durduğu sürece her zaman bir risk var demektir mağdur için.
Peki. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız ve verdiğiniz bu değerli, önemli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum gerçekten yolunuzda.
Ben çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sevgili izleyiciler, bugünkü konuğumuz bilişim uzmanı Emre Hasan Ateş'ti. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.